Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gülseren. YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anladığınız gibi kitap alışverişimi paylaşacağım. Yine bayağıdır yokum. Çünkü zamanım olmuyor. Bunu hep söylüyorum. Çünkü cidden <laughs> zamanım olmuyor. Kendime bile zaman ayıramıyorum. Neyse. Trendyol'dan iki tane pantolon almıştım. O da gelmiş. Ankara'ya gitmiştim. Geldim. İki günlük kısa bir tatilde. Öyle. Bunu videoda açar mıyım bilmiyorum. Yani belki farklılık olur. Çünkü sadece kitaplar üzerine bir şey olsun da istemiyorum. Öyle. Şimdi şurada dursun. Fikrim değişirse açarız. Şimdi yine B K M'den bir alışveriş yaptım. Burada ıslak mendil. Artık yok. <laughs> Yine B K M'den bir alışveriş yaptım. Ee, bu sefer kargoist olmuş. Yani bilemiyorum. Çünkü ben sepetteydi ve bir anda babam aldı. Bana da sürpriz oldu. Normalde kitap sipariş veremeyecektim çünkü. Bir de ben bu şeyi e, kitap alışverişini çok önce aldım. Yani önce dedim hani yılbaşından, iki bin yirmi üçten önce. E, iki bin yirmi iki son haftası falan olması gerekiyordu. Zaten şu an ayın sekiz veya dokuz olması gerekiyor. Öyle. Artık bu videonun başlığına işte yılın son kitap alışverişim ya da yılın ilk kitap alışverişimi yazarım bilmiyorum. Ama yeni açtığım için ve e, Ocak ayında okumaya başlayacağım için büyük ihtimalle yılın ilk kitap alışverişi diye paylaşırım. Ve benden istediğiniz bir video varsa onu yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Çünkü cidden aklıma hiçbir şekilde bir video fikri gelmiyor. En azından sizler bir şey isterseniz ki şu an izlenmelerim de düşük aslında. Hani ilk zamanlarda daha fazlaydı. Çünkü şöyle bir şey vardı. Kendimde vakit ayırabiliyordum ve haftada bir en azından video atabiliyordum. Ama şu an öyle bir şey yapamıyorum. O yüzden size de hak veriyorum. Ama yani mezuna kalmam ve bunun üzerine tekrardan ders çalışmam, artık mezuna kalmak istememem de birleşince yani olmuyor. Şöyle bir kitap alışverişi. Şuradan belki S S alırım, ne bir poz vereyim. Böyle. Daha kolay açıldı bu sefer. Evet. <laughs> Burada takvim var. Bal parmak takvimi. Neyse. Bunun işimize yarar en azından, böyle koyalım. Teşekkürler B K M. <laughs> Elimize ilk kitap hangisi gelecek çok merak ediyorum.
Emare geldi. Aslı Arslan Sarmaşık ilk serisini almış bulunmaktayım. Artık bu kitabı okumak istiyorum çünkü Aslı Arslan'ı gerçekten o kadar çok seviyorum ki ve hani e, çoğu insan zaten sokak nöbetçileriyle tanıdı onu. E, ve ben de öyle tanıdım. Ama Emare'yi de okumak istiyorum. Yani onun şu an beyaz e, lekeye de başladım. Gerçekten o da çok iyi ilerliyor. Onun düşüncelerine, yani yazısına, ya, ya ne diyebilirim ki? Gerçekten o kadar güzel yazıyor ki. Şimdi hemen böyle. Bir dakika. Dikkatli atmaya, açmaya çalışıyorum. Çok iyi. Bakın. Burada ne yazdığını okuyabilirim size. Koral Erezli, senin kaçışların, dedi kendinden emin bir tavırla. Koral Erezli, senin sırların. Koral Erezli, senin geçmişin. Koral Erezli, senin varlığın. Şu an tabii ki de ne anlama geldiğini bilmiyorum. Çünkü kitabı okumadım. Bir spoiler vesaire de yemedim. O yüzden bakalım. Ayrıca da bu şekilde. E, farkında değildi. Küller onu var edendi. Kalbi ise pusulasıydı. Yok ettikleri ve edeceklerine rağmen. Şöyle videonu da çıkaralım ve bakalım. Aslında hala bu fotoğrafı değiştirmemesi. Değiştirmeyeceğim diyor zaten kendisi. Kitabın tasarım olarak da gayet güzel. Ve kitap fiyatları çok arttı. Yeni yılın gelmesiyle daha da arttı. Teşekkürler hayat yani ne diyebilirim ki hani kitap okumak bile artık lüks. Bir kitap yüz otuz T L yani. Bir kitap yüz otuz T L. B K M'de olmasa yani sadece D N R veya ne bileyim işte kırtasiye kitapçılar falan olsa nasıl kitap alacağız ben hiç bilemiyorum. Sadece B K M'de değil yani normal diğer internet siteleri de iyi ki varlar bu yüzden. Ve evet. İkinci kitabımız Çirkin Aşk. Ee, Colleen Hoover'ın Hoover, Hoover artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Maruz görün. Ee, okumuştum zaten kitaplarını. Kitaplarını diyorum ama iki tane kitabını okudum. Bizimle başladı, bizimle bitti. Diğeri neydi? Ee, böyle kitabın şeyini hatırlıyorum. Kapağını hatırlıyorum şu an. Neyse onu şuraya yazacağım ya da o kitabı bulup size göstereceğim. Hatta bakın. Bakın ya. Bekleyin. O kitabı bulacağım şimdi burada. Ya şöyle bir şey var aslında. Kitapları burada şey yaptım. Canım pişiyor. Ee, kitaplar kurtlanmasın diye böyle şey yaptım. Allah. Şu. Evet.
Her kalp kırılır. Ve hani bayağı bir güzel kitaptı gerçekten. Neyse, adını unuttum, özür dilerim. Onu da buraya koyalım artık. Şimdi şöyle ki e, kadının yazım stilini diyeyim. O kadar çok beğendim ki ve daha bir sürü kitap var ve onların hepsini okumak istiyorum. O yüzden devamı niteliğinde de kitapları almaya çalışıyorum. O yüzden Çirkin Aşk'ı da almış oldum. Böyle aman aman küçük yazı şeyleri de yok. Postları. Post. Başka bir şey deniliyordu. <clears throat> Neyse. Arkasına bakayım size, hemen özet geçeyim. <clears throat> Ya da şurası daha çok dikkatimi çekti. Asla geçmişim hakkında soru sorma. Bir gelecek bekleme. İdare edebileceklerini düşünürler ama çok geçmeden bunun hiç de kolay olmadığını anlarlar. Kalplere sızılıyor, sözler bozuluyor, kurallar çiğneniyor, aşk çirkinleşiyor. Günümüz aşkları zaten bayağı bir çirkin. <laughs> Ne diyeyim bu konu hakkında? Evet. Üçüncü kitabımız ise ve bu serinin de üçüncü kitabı olan Mürekkebe Boyanan Sardunya. Ben dayanamayıp bunu Wattpad'den okudum. Okudum yani ama bu benim almayacağım anlamına gelmiyor. Tabii ki de alacağım. Evet, böyle. Gerçekten çok güzeldi. Çok güzel bitti. Böyle bir sonu hak ediyor muydu diye düşünüyorum. Ama yine de çok güzeldi. Yani her şey mutlu sonla bitmiyor. O yüzden gerçekçi olmakta fayda var. Bu da böyle. Bunun hakkında anlatabileceğim bir şey yok zaten. Yani üçüncü bir seri olduğu için kitap hakkında konuşamam. Spoiler olabilir size. Bakalım bu kitabımız ne? Evet. Şimdi öncelikle Emre Gül, yani yazarımız. Onun da e, kitabını okudum. Zaten film olacak şeyleri var. E, dizi olacak. Var mı yok mu tam olarak belli değil. Ama bir tanesi de film olacak. Hangisi olacak? <clears throat> Yalancılar ve Yabancılar olmayacak. Güneşi Beklerken olacak ve Güneşi Beklerken iyi ki olacak. Bir de şu an sanki tam net değilim gibi. Öyle bir şey olamaz da. Bir dakika. Şu an silsem mi? Daha iyi gibi sanki. Umarım öyle deme, yamuk mu? Hı. Güneşi Beklerken e, yani film olacak. Çok mutluyum bu yüzden. Çünkü Güneşi Beklerken diyorum değil mi ben? Güneşi söndürmem gerek. Güneşi Beklerken ne alaka? Neyse. <laughs> Güneşi söndürmem gerek.
Çok güzeldi. üç seriden, yani üç kitaptan oluşuyor da. Yalancılar ve Yabancıları zaten düşünmemiştim ben. Yani direkt arkadaşlarımla konuştuğum zaman şey diye söylemiştim. Ve güneşi söndürmem gerek net bir şekilde. Neyse. Öyle. Bu da eğer peşinden gelirsem. Tasarıma bir bakalım. Evet. Peki bu bana sardığın içine bak. İçinden bir şey çıkıyor. Tamam. Neyse. Bunun içinde ya. Şimdi bu karakterlerin de kimler olduğunu, ne yaptıklarını bilince daha bir anlamlı gelecek gözüme. Ve odamın her tarafında bir şeyler olduğu için annem bundan rahatsız ve ben onları asmak istiyorum. Ama yani yok. Dolabımda var. Böyle iki tarafında da o şekilde doldurdum ama diğer türlü başka asacak bir yerim yok. Duvara asmaya kalktım. Annem beni keser. Bunu yapamadım. Vallahi olmadı. Çünkü ters yapmış. <clears throat> Kitap tasarımı bu şekilde. Öyle bir bakıyordu ki hayalleri çalınanın bir tek ben olmadığımı hatırlatır gibi. Öyle bir gülüyordu ki hiçbir acının canımı yakmasına izin vermememi tembihler gibi. Öyle bir susuyordu ki kafamın içinde benliğimi karanlığa sürükleyen fısıltı, fısıltılara hükmedecek güce sahip olduğumu öğretir gibi. <clears throat> Ve yani tam hastayım diyemem ama hasta değilim de diyemem. O yüzden ara ara nefes almakta zorluk çekiyorum ve burnum böyle tıkanıyor. O yüzden sesim de hem inceli, yani inceliyor gibi oluyor. Hem de e, okurken duraksamak istemiyorum. Daha fazla hızlı okuyayım da hemen geçsin diye şey yapıyorum ama öyle de çok mantıksız bir okuma şekli oluyor. Neyse. <clears throat> Gece bir yabancı tarafından hayatım kurtarıldığında en çok onun bakmasını istemiştim bana. En çok onun gülmesini ve de en çok onun susmasını. Yanılmışım. Bunu her okuyan insan farklı şeyler düşünür ve ben farklı şeyler düşünüyorum. Gerçekten. Arkasını da hemen okuyorum. Genç yaşta yalnız kalan Armin en büyük hayali uğruna yıllarca çalışıp para biriktirir. Hedefine hiç olmadığı kadar yaklaşmışken bir gecede biriktirdiği tüm parası, hayalleri elinden alınır. Hem de erkek arkadaşı tarafından. Bir dolandırıcıya güvenmenin yüküyle hayatı enkaza dönerken kendini bir çıkmazın içinde bulunur. İçinde bulur. Okumayı unuttum. Nokta. <clears throat> Yaşamaya dair tüm umutlarını yitirip dolandırıldığı gece hayatına son vermek istediğinde kaderin onun için bambaşka planları vardır. Onu bu yanlış kararından vazgeçiren Saruhan Kalaycı'yla bir anlaşma yaptığında her şeyin düzeleceğine inanır fakat parasını kurtarmak uğruna peşine takıldığı adamın kim olduğu hakkında hiçbir fikri yoktur. Eğer peşinden gelirsem geri dönemeyeceğimi söylemiştim bana. O gün seni dinlemeliydim. Aman aman neler oluyor?
Şimdi hangi kitabı önce açacağım bilemiyorum ama aklımda tabii ki de bir kitap var. Onu şu an daha gelmedi ve göstereceğim size, bakalım hangisi geliyor. İşte. Evet. Şimdi burada. Tasarımı çok iyi ya. Gerçekten Ateşpare. Çok çok güzel gerçekten. Ee, ilk serisi zaten beni benden aldı. Ya. <laughs> Bakın. Çok iyi değil mi? Parlama. Gerçekten acayip iyi. Neler olacağını çok merak ediyorum. Sürekli bir ikilemdeler ikisi de. Yani düşmanlar mı değiller mi anlam veremiyorum ama bu çok iyi ya. Bakın. Evet. Şu an nedensiz aklıma gelen şeyi size söylemek istiyorum. Ee, <laughs> çocuklarıma miras olarak kitaplarım olmasını istiyorum galiba. Şuna bakın. O kadar şey ki. Yani kitaplarım çok olmasını istiyorum zaten de. Ve bakın kenarına. Size çok iyi. Aslanımız. Bir de ya biz dünkü maçta yenildik de. <laughs> Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum ama aslan görünce şu an yani bir Fenerbahçeli olarak aklıma gelen tek şey bu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Aklınca beni esir etmiştin. Esir etmedim. Sadece yanımda istedim. Ancak senin gibi tehlikeli bir kadının doğuracağı hasarları hesaba katmamıştım. Gördüğünüz gibi yine sesim gitti. <clears throat> Benim tehlikeli olduğumu söylüyordu ama tam da şu dakika en az benim kadar tehlikeli olduğunun farkında değildi. Benim tehlikem ölüm getiricisi ise, getirici ise onun tehlikesi yaşam getiriciydi. Ama bu yaşam ölümden daha sahteydi. Çok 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 iyi. Ve başlayan kitap Ateşpare olacak. Aa, olmaya da bilir. Çünkü neden? Bir tane daha beklediğim bir kitap vardı ve ben onu geç aldım. İlk çıktığında almak istiyordum ama sadece o kitabı da almak istemedim. Böyle birazcık daha kalabalık bir kitap olsun istedim alışverişimde ve Daire yedi. Daire yedinin o kadar çıkmasını istiyordum ki artık kitabı unutacaktım yani. Zaten unutkanlığım başladı. Her şeyi unutuyorum. Seni de unutmak istemedim. <clears throat> Şöyle.
Önce hayatın merhametsiz duvarlarına çarptım. Sonra yıktım o duvarları. İşte gayet güzel ilerliyor bu arada. Renklerle çok geç tanışmıştım ama şimdi hayatımın her rengi rengarenkti. Rengarenk acılar e, bu kitap için çıktığını da biliyorsunuzdur umarım. <clears throat> İçinden çıkanlar. Şöyle bir aracımız çıkıyor. Ben artık dumanlarla yaşamak değil, o dumanları dağıtmak istiyordum. Evet. Sen...
Sen bırak tutunmayı, dünya bizi sarmalar.
Çok hoşuma gidiyor bu şarkı ya. Neyse. Bunu böyle koymuş olalım. Arkasında bir şey var mı? Aynı şekilde. Evet. Bu da beklediğim bir kitaptı. Okumayı gerçekten çok istiyorum. <clears throat> Sanırım son kitabımız mı? İki tane kitabımız kalmış. Neyse hemen. Evet. Şimdiki kitabımız ise En Tatlı Kaçış. Bunu çoğu insan biliyordur zaten. Hatta buradaki bütün kitapları hepiniz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben bunu da okumak istiyordum zaten. Bu konu, <laughs> bu kitap hakkında çok bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü e, Instagram'da olsun, TikTok'ta olsun, yani birçok yerde bu kitap hakkında zaten konuşuldu. O yüzden bir şey söylemek istemiyorum. Sadece çok beğeniliyor zaten. Ben de okumak istiyordum. Biraz artı on sekize kaçıyor. Ama yapacak bir şey yok. Kitap çok güzel çünkü. Bak, okumadan bu kadar emin konuşuyorum. Çünkü o kadar kişi okudu ve beğendi ki ve bunlar da benim yakın çevremde var. O yüzden ben de bunu okumak istiyorum. Ve son kitabımız. Asla Asla. Bu kitabı e, yine Colleen Hoover. Colleen Hoover. <laughs> Neyse hiç komik değil ama öyle. Bu kitap hakkında da çok fazla şey duydum. Ve yine güzel olduğunu biliyorum. Emin konuşmamın nedeni gerçekten arkadaşlarımın bu kitapları beğenmesi. O yüzden ben de almak istedim zaten. Ki aklımdaydı. Aklımda olan bir kitaptı. Yalnızca hatırla. Senin ilk öpücüğün olduğumu asla unutma. Benim için senden sonrası olmayacağını asla unutma. Ve tüm bu olanlar arasında beni sevmekten asla vazgeçme. Asla vazgeçme Charlie. Asla unutma.
Silas zamana karşı yarışırken daha fazla gerçek ortaya çıkıyor. Her şey daha da karmaşıklaşıyor. Tehlike arttıkça Silas da kontrolünü kaybediyor ve insanlar olanlardan onu sorumlu tutuyor. Charlie'nin başı belada ve geçmişle gelecek arasındaki uçuruma köprü olmak zorunda. Çünkü seni seviyorumlar ve asla aslalar arasında bir yerde. Kimsenin hayal bile edemediği şaşırtıcı gerçek keşfedilmeyi bekliyor. Neredesin Charlie? Boşlukta. Evet, benim kitap alışveriş videom bu şekildeydi. Ve şu an e, videonun daha da uzun olmasını istemediğim için şöyle yapacağım. E, o pantolonları, yani Trendyol alışverişimi sizle paylaşmayacağım. Eğer ne bileyim başka bir alışveriş olur, hani aralarda günlük yaşam hakkında da şeyler olur. Eğer bunu isterseniz videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Çünkü gerçekten aklıma hiçbir şey gelmiyor. <laughs> Sokak röportajı bile düşünüyorum yani o derece. Yani öyleli. Buna da yani şey cesaret edebilir miyim bilmiyorum ama bilmiyorum. Mikrofon falan alırsam neden olmasın. Yani kamerada şu an iyi bir kamera. Kamera değil aslında telefon ama hani iyi bir şey olduğu için güzel çekerim diye düşünüyorum yani. Şu an için beni idare eder. Evet. Şöyle kitaplarımı elime alayım. Canım kitaplarım. Ve ben bunları nereye koyacağım? <laughs> Bunları koymak için yerim yok galiba. Burayı S S alırız. Evet. Arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bir dakika. Size bununla veda etmek istiyorum. Kuzenlerim benden tişört, kıyafet çalarlar. <laughs> Ben onlardan <laughs> bunu çalarım. Neyse. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmına da fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben gerçekten video çekmeyi özlemişim abi.